Oynayın ha. İyi iyi. Ya baban transfer transfer bir şey dedi. Var mı onun hasta hastaları?
Yani sormadım da Almanya'da bir takımda oynuyordum.
Ay maşallah yeğenime. Ay maşallah yeğenime. Ben de oynadım senin yaşındayken.
Hadi ya. Defans mı?
<laughs> Ya defans mı diye ya? Defans gibi duruyorum değil mi? <laughs> Yok ben forvet oynadım. Bir ikileri benden başkasına kullandırmazlardı ha. Ben bir rövaşa da çekerdim. Ama aklını unutursun burada. Vallahi diyeyim sana.
Allah Allah. Kafa bulmuyorsun değil mi benimle?
<laughs> Ya, ya beni güldürüyorsun ha. Ya niye kafa bulayım sen de? Gaziantep'in genç takımdaydım o zaman. Sahada nasılsın biliyor musun sen? Fırtına gibiyim ha. Saha yemin olsun bak. Beni yakalayana çeyrek altın veriyorlardı ha. <laughs>
Ee ne oldu? Niye bıraktın?
Ya olmadı işte, nasip değilmiş.
Ne oldu ki? Yani tabii özel değilse.
Ya özelim var Kerem ya. Allah Allah. Ettiğin laf mı o? Ya oğlum biz bir aileyiz ha, değil mi öyle şeyler? Gizlimiz saklımız var bizim birbirimizden. Allah Allah. Dur anlatayım sana hikayeyi. Takım seçmelerine hazırlanayım ha. A takıma gireceğim. Babamın hiçbir şeyden haberi yok ama nasıl çalışayım bileyim mi? Gecem yok, gündüzüm yok ha. Anam rahmetli nur içinde yatsın, beni idare ediydi. Akşamlara geç geleydi eve filan. Ya babam da anlıydı da. Ya işte hani anlamamazlıktan geliydi hani. Çaktırmıydı bana. Yoksa anlıydı, o da anlıydı. Bir akşam geldim, idmandan geldim ha, böyle yorgunum. Ya bir girdim içeri, babam böyle yüzü bir asık babamın, ha dedim bir şey oldu. Dedim bu dedim, benim dedim futbol oynadım dedim anladı ha. Dedim yandık. Benim dedim bacaklarımı kıracak şimdi. Neyse. Meğer anam hastaneye gitmiş doğuma. Anamın cenazesi gelmiş eve. Bacaklarımız kırılmadı da o gece kanatlarımız kırıldı ama.
Üzüldüm ya.
Ya insan alışıyor Kerem. İnsan alışıyor ya. Ama ne olursa olsun. Ana yokluğunun acısı geçmiyor. Eyvallah geçmiyor.
Yok alışamam ben. Benim annemden başka kimsem yok ki.
Ya deme böyle şeyler ya. Sana da bir hikaye anlattık Allah Allah. Allah aşkı için Kerem. Haydi. Zıpla.
Sen de gelsene. Beraber izleriz.
Ben o günden beri girmeyeyim o sahaya. Gel gelirim seninle bir gün.
Tamam.
Hadi. Sağ ol. İyi bak kendine.